Akran zorbalığı son dönemde adını sıkça duyduğumuz bir kavram. Yapılan çalışmalar her 3 çocuktan bir tanesinin şu anda okullarda akran zorbalığına maruz kaldığını gösteriyor. Genel itibariyle okula karşı isteksizliğin yanı sıra okul ders notlarında da belirgin düşüşleri görüyoruz. Velilerimizin çok sayıda endişelerini duyuyoruz. Öğrencilerinin son dönemlerde çok fazla kaygı yaşadığını, evde çok iyi olduğunu fakat okula gitmek istemediğini, okula giderken isteksizlik yaşadığını ifade ettikleri noktalar oluyor. Bu noktada velilerimizin kaygılarını anlıyoruz. Doping hafızanın nasıl bir faydası oluyor? Doping hafıza öğrenciler için tamamen güvenli bir alan oluşturuyor. Öğrencinizin doping hafıza karşısında ders çalışırken herhangi bir zararlı içerikle karşılaşmayacağından %100 emin oluyorsunuz. Sistem içerisinde birebir rehberlik desteği alabildikleri alanında uzman psikolog ve psikolojik danışmanlar bulunuyor. Psikolojik anlamda kendini iyi hisseden yetişkin olabilmelerini de hedefliyoruz. Yapılan rehberlik görüşmelerinde öğrencilerin maruz kaldıkları bu negatif davranış örüntülerini hep birlikte iyi bir sürece evirmeye çalışıyoruz.